Çocuklarda miyopiyi durdurabilir miyiz? Tedavi seçenekleri nelerdir? Bugün sizlere miyopiyi durdurma ve tedavi etme yöntemlerini anlatacağım. Önce kısaca çocuğunuz için alabileceğiniz önlemlerden bahsetmek istiyorum. Çocuklarınız için şimdi sayacağım şeyleri mutlaka yapın. bir. Açık hava kuralı. Günde en az iki saat gün ışığında zaman geçirmek. Gün ışığının miyopiyi yavaşlattığı kesin olarak gösterilmiştir. iki. yirmi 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 mola kuralı. Her yirmi dakikada bir yirmi saniye yirmi fit yani altı metre uzaklara bakmak uyumu dinlendirerek göz uzamasını azaltmayı amaçlar. Üçüncüsü mesafe kuralı. Kitap, tablet ya da telefon ekranlarının göze olan uzaklığı en az kırk kırk beş santim olmalı. Çocuklar daha yakından ekrana bakmamalı. dört. Süre kuralı. Ekran ya da kitapta kesintisiz yakın çalışma otuz kırk dakikayı geçmemeli. beş on dakika süre dinlendikten sonra devam edilmeli. Ve beş. Aydınlatma kuralı. Yakına bakma mutlaka iyi ışıkta olmalı. Hatta mümkünse çocuk güneş batmadan derslerini ve yakına, ekranlara bakmayı bitirmeli. Gece çalışılacaksa iyi ışıkta masa lambası ile çalışılmalı. Çocuğun çalışma masası gün ışığına, güneşe en yakın yerde, mümkünse pencere kenarında olmalı. Bunlar çocuğunuz için alabileceğiniz basit önlemler. Peki miyopi tedavisi için çocuklarda ne yapabiliriz? Bunlardan ilki gözlüktür. Numarayı biraz düşük yazalım ki numarası çok fazla yükselmesin. Efsanesi maalesef büyük bir yanlıştır. Eksik düzeltme ilerlemeyi arttırabilir. Bundan dolayı miyopiye sahip çocuklara tam düzeltmeli gözlük verilmelidir. Eksik numara kesinlikle yazılmamalıdır. Klasik yani konkav cam miyopi gözlükleri sadece net görmeyi sağlar. Miyopi ilerlemesini durdurmaz. Ancak son yıllarda miyopi kontrol gözlük camları geliştirilmiştir. Bu miyopi camları birkaç yıldır ülkemizde de kullanılmaktadır ve gerçekten miyopiyi durdurma ve yavaşlatmada başarılı olduğunu artık yüksek sesle göz hekimleri de söyleyebilmektedir. Gözlükle miyopi kontrolü yalnızca net görmeyi sağlamakla kalmayıp miyopinin ilerlemesini yavaşlatmayı hedefleyen özel camlarla yapılır. Gözlükle miyopi kontrolünün son yıllarda bilimsel olarak etkinliği kesinlikle kanıtlanmıştır. Bu camlar klasik gözlük camlarından farklı olarak yalnızca ortada net görüş sağlamakla kalmaz. Camın çerçevesinde de çevresinde de gözün fazla uzamasını yavaşlatmaya yardımcı özel optik bölgeler bulunur. Miyopi esas olarak gözün öne doğru uzamasıyla ilerlediği için bu özel odak bölgeleri gözün büyüme sinyallerini azaltarak ilerlemeyi kontrol altına almaya çalışır. Yapılan bilimsel çalışmalarda bu özel miyopi kontrol camlarının ilerlemeyi yüzde elliye kadar azaltabileceğini ve özellikle altı on iki yaş arasındaki çocuklarda etkisinin daha belirgin olduğunu göstermiştir. Uygun adaylar arasında miyopi tanısı yeni konulmuş, yılda yarım derece ve üzeri artış gösteren, ailesinde yüksek miyopi hikayesi olan ve uzun süre yakın mesafe çalışan çocuklar yer alır. Tedavinin başarılı olabilmesi için gözlüğün tam zamanlı kullanılması gerekir. Yani yalnızca ders çalışırken veya televizyon izlerken değil, gün boyu takılmalıdır. Doktor kontrolleri de altı ayda bir mutlaka yapılmalıdır.
Gerekirse numaralar ve tedavi planı gözden geçirilip güncellenmelidir. Miyopi kontrol camları tek başına mucizevi bir çözüm değildir. Mutlaka sağlıklı yaşam alışkanlıklarıyla, özellikle her zaman söylediğimiz gibi ekran kullanımının kısıtlanmasıyla desteklenmelidir. Bu tedavinin avantajı tamamen güvenli ve geri dönüşümlü olmasıdır. Yan etkisi yoktur. Tedavi bırakıldığında çocuk normal gözlük kullanmaya devam edebilir. Ancak unutulmamalıdır ki gözlükle miyopi kontrolü ilerlemeyi tamamen durdurmayabilir. Ama kesinlikle yavaşlattığı kanıtlanmıştır. Ama bu bile ileride oluşabilecek yüksek miyopinin önüne geçmek ve göz sağlığını korumak için bizim için çok değerlidir. Sonuç olarak çocuğunuzda miyopi varsa ve her yıl numaralar artıyorsa gözlükle miyopi kontrolü modern ve etkili bir tedavi seçeneğidir. Erken dönemde başlamak, düzenli takip etmek ve yaşam tarzı düzenlemeleriyle desteklemek çocuğunuzun gelecekteki görme sağlığını korumak için yapabileceğiniz en önemli adımlardan biridir.